Kaşla göz arasında kredi kartları nasıl kopyalanıyor? Kredi kartı vurguncularının ağına düşen vatandaşlar neler anlatıyor?
Param e, hacker tarafından iki ayrı banka yollanmış ve benim bankam sadece bir bankaya EFT yapıldığını bana söylemiş. Ben onu durdurabilmişim.
Mağdur vatandaşlar neler anlatıyor?
Aa, bir de baktım ki e, param buharlaşmış. E, tanımadığım kişilere e, gönderilmiş.
Sanal hırsızlardan korunmanın yolları neler? Hackerlar elde ettikleri haksız kazançla lüks içinde yaşam sürerken mağdur ettikleri binlerce insanın da hayatı kararıyor. İşte sanal ortamda varını yoğunu vurgunculara kaptıran vatandaşların feryadı.
Benim 32 yıllık emeğimi, yıllarca sarf ettiğim emeği nasıl yediler, nasıl şuralarından geçti?
Birikimlerimi bankada sakladığım hesabımdan e, paralarım birileri tarafından çalındı. İkinci, üçüncü şahıslara havale edildi.
İtalya Trieste'den 1494 euroluk bir alışveriş yapmışsınız. Ben dedim şu an Türkiye'deyim, İtalya'da değilim.
Serkan Öger, 27 yaşında genç bir denizci. Gemi kaptanlığı yapan Öger, uluslararası sularda seyahat ederken İtalya'da büyük bir mağazadan alışveriş yapmış. Ancak alışveriş sırasında iddiasına göre kasadaki eleman genç adamın kartını gizlice kopyalamış.
En son İtalya'ya gittiğimde diğer farklı yerlerden de alışveriş yaptım.
Cem Polatoğlu, turizmci. Tıpkı diğer mağdurlar gibi Polatoğlu'nun hesabı da hackerlar tarafından boşaltılmış.